Bir doğa macerası videomuza daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bu kaçıncı balık videomuz, bu kaçıncı vlogumuz biz de bilmiyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi her zamanki kadrodan Necati abi burada. Şu an semaveri yakmaya çalışıyor. Ben semaveri suyla yıkadığım için havada biraz nemli olduğu için bana kızdı.
Nemli. Evet.
Şu an kendisi yakıyor. Ne demek istersiniz Necati abi?
Ne demek istiyorum ki bak hayat doğa güzel, çok güzel.
Bugün
Güzel olacak inşallah. Balık yakalayacağız.
bu sefer yakalayacağız mı abi?
Allah'ın izniyle. Öyle diyorum bakalım.
İnşallah bir 5-10 kilo yakalarız bu abi.
Ya yemelik yakalasak yeter.
İnşallah.
Evet, bayram günü. Mübarek Ramazan bitti.
Ramazan'ın nasıl geçti abi? Oruç tuttun mu?
Ramazan Allah tuttum sayılır. 12 kilo zayıfladım.
<laughs> Necati abi evet.
Artvin'deydim ben.
Ne yaptın abi Artvin'de?
Artvin'de tesisat yaşadım.
Gezmeye mi gittin?
Ne gezmesi, çalışmaya gittik ya.
Garibanın yüzü gülür mü be?
Aynen.
Evet arkadaşlar, buradaki ateşimiz yandı. Necati abi yakmayı başardı sonunda.
Ama bu biter, bu çubuk şey getir de. Bu çubuk.
Getiriyor ya, Mehmet getiriyor ya yolda.
Yok yok, ince çubuk o köfteleri şey yapıp.
Ha. Evet arkadaşlar, tuzağımızı hazırladık.
Tamam öyle yapsın.
Açlıktan karnımız vuruluyor. İnşallah kısa bir zamanda yakalarız. Evet arkadaşlar, saatler sonra ikinci tuzağımızı da kurduk. <laughs> Umarım. Evet Necati abi, bu konu hakkındaki düşünceleri.
Vallahi inşallah yakalarız. Yoksa açlıktan öleceğiz.
<laughs> Evet arkadaşlar, o dereceye geldik.
Evet.
Telefonu kapatayım. Yoksa ben uçacağım diyeceğim de gerçi arkadaşlar burası da macera oluyor yani. Size bizzat yaşatıyorum. Hani ben düşersem siz de düşermiş gibi oluyorsunuz. Düşüyormuş gibi oluyorsunuz. Adımlarınızı sağlam atmanız lazım.
İyi de biz nerede kaldık?
Wow, düştüm.
Hayır. Gel gel dikkat et.
Kalkamıyorum. Kalktım. Oh, götüm. Ananı. Ay, götüm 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 götüm. Ya dur, ne olacağını. Düştüm, götüm kızardı.
Bir şey olmaz.
He?
Ne olacak şimdi?
Ay. Götüm kızardı.
Oy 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 oy.
Çok pis kızar lan.
Evet arkadaş, Muhammed para uydu geldi.
Para avcılarından herkese merhaba arkadaşlar.
Para buluruz diye.
Bölüm bol kaç bilmiyoruz. Bizi getirdiği yere bakın arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. Şöyle.
Uçurum.
Yani aşağı tükürsen bıyık, yukarı tükürsen sakal.
Ne çıkabiliyoruz, ne inebiliyoruz.
Çıkamıyorsun. Bak arkadaşlar. <laughs> Uyduk bunun aklına.
Kaldık burada.
Geldik buraya. Şu an görmüş olduğunuz gibi.
Evet. Ya maceradan macera olsun diye.
İnşallah telefon düşmez.
Ne yapalım ama güzel yani.
Evet.
Bugün de güzel geçti, boş ver.
Aha, geçti.
Evet. Kaldık burada ama.
Şu an düşmemek için birbirimizden destek alıyoruz arkadaşlar. Ben buradaki ağaçtan tutuyorum.
Evet. Evet. Ben de ayağımı koymuşum buraya.
O oraya ayağını koymuş.
Evet.
İşte böyle arkadaşlar.
Para alıyoruz, para para.
Para, demir, alüminyum ne geçerse elinize.
Evet. Evet.
Maksat çalışsın.
Yok hiçbir şey, hep kola kutusu çıkıyor. Vay arkadaşlar. Hadi bakalım, bir bakalım, inmeye çalışalım. Saygılar, sevgiler arkadaşlar.
Bye.
Muhammed kusura bakma kardeş, seni de yorduk buraya kadar.
Yok, estağfurullah.
Zahmet ettik ama bir macera.
Estağfurullah. Ay. Ne oldu, doydun mu? Evet arkadaşlar. Tuttuğumuz balıkları yiyoruz. Allah'ın izniyle biiznillah.
Sonra
3 gün sonra aynen tuttuk. Mis mis. Kılçığıyla beraber götürüyor bu arkadaş. Tuzu az olmuş ama ya.
tuzlayarak yemem o zaman.
Sonradan aklıma geldi.
Tuzlayarak mı?
Ya bitti ya.
Başka yağ yok mu?
İki damla.
Bunu kısa idare edersin. Yağla.
Hı?
Küçük ya bu, güzelmiş.
Hı.
Güzelmiş ha.
Diğer balıklar gibi şey değil.
Taze yağ.
Yok yok, çorak kokuyor, çorak.
Büyüğü demek ki bunun kırmızı et gibi yenir.
Biraz benim boydan al da. Evet arkadaşlar. Bir maceranın daha sonuna geldik. Az önce ölümlerden, kıyılardan, uçurumun köşelerinden Necati abiyle beraber gülüyor şu anda kendisi.
Ölüm beğendiniz falan. Evet.
Şu an
Tipe bak amına koyayım.
konuşmaya mecalim yok.
Gel boynunu göster. Gazi oldun ya.
Şimdi ilk önce elimi göster.
Bir şehitine gazi bok yoluna gittin ya hadi.
Çizildi burada. Çok bir şey yok ama çizildi. Boynumu bilmiyorum. Şu an arkadaşlar söylüyor. Yüzümde başka nerede var?
Oğlum anladın ne oldu amına koyayım.
Alnımda da mı var? Evet arkadaşlar.